Merhaba, Stoa'nın doğuşu ve gelişmesini işleyeceğimiz bu paylaşımımıza, Antik Yunan felsefesinin önemli figürlerinden biri olan Herakleitos'u sizlere hatırlatarak başlamak isterim. Çünkü Herakleitos, un doğayı anlamlandırmak için geliştirdiği fizik kuramı, Stoacı düşünürleri etkileyerek kendi fizik öğretilerini oluşturmalarına yol açmıştır. Logos kavramını ortaya atan ilk filozof olarak, evrende bir düzenin olduğuna ve bu düzenin akıl ile anlaşılabileceğine inanıyordu. Herakleitos'un hayatı hakkında fazla bir bilgi yoktur. Ancak felsefi mirası onun eserleri üzerinden günümüze ulaşmıştır. Fragmanlar şeklinde kalan eserleri, doğanın ve evrenin temel prensipleri hakkında derin düşünceler içerir. Logos kavramını ortaya atan ilk filozof olarak, evrende bir düzenin olduğuna ve bu düzenin akıl ile anlaşılabileceğine inanıyordu. Herakleitos'un hayatı hakkında fazla bir bilgi yoktur. Ancak felsefi mirası onun eserleri üzerinden günümüze ulaşmıştır. Fragmanlar şeklinde kalan eserleri, doğanın ve evrenin temel prensipleri hakkında derin düşünceler içerir. Şimdi, günümüze kadar gelen ve derin düşüncelerini anlatan eserlerinden bazıları. Dinleyelim. Kibrini yangından daha önce söndür. Her şey hareket halindedir ve hiçbir şey sonsuza dek kalmaz. Bu yüzden de aynı ırmağa iki kez giremeyiz. Çünkü ikinci kez ırmağa girdiğimde ben de değişmiş olurum ırmakta. Değişmeyen tek şey değişimdir. Her şey karşıtların kavgasından doğar. Evrendeki bütün nesneler bir ve aynı unsurun değişmeleridir. Savaş bütün şeylerin babasıdır. Savaş her şeyin babası ve kralıdır. Kimini tanrı, kimini insan olarak ortaya çıkarır, kimini köle, kimini özgür kılar. Tanrı için her şey güzel, iyi ve adildir. Çünkü Tanrı şeyleri olması gerektiği gibi düzenler. Tüm şeyleri bütünün uyumunda eksiksizleştirir. Ama insanlar kimi şeylerin adil olmadığını, kimi şeylerin adil olduğunu sanırlar. Evrenin ve varlığın ana maddesi, kendisi de sürekli değişim içinde olan ateştir. Gözler ve kulaklar kötü tanıklardır, yüreği barbar olanlara. Uykudayken yaptıklarını unuttukları gibi, uyanıkken yaptıklarını da bilmiyorlar. Karşıtlar yararlıdır, en iyi uyum farklılıklardan çıkar. Çok bilgili olman, akıllı olduğunu göstermez. Beklenmedik olanı beklemedikçe onu bulamayacaksın.
Adalet milletlerin ekmeğidir. Milletler daima adalete acıkırlar. Hak kavramını haksızlık kavramı olmasaydı bilemezdik. İnsanların karakterleri onların kaderleridir ve insanlar layık oldukları hayatları yaşarlar. Oluşumdan başka hiçbir şey görmüyorum. Aldanmayınız. Eğer oluş ve yok olma denizinde herhangi bir yerde sağlam bir kara parçası gördüğünüzü sanıyorsanız, sebebi sizin uzağı göremeyişinizdir. Siz, varlıkların adını sanki sağlam bir süreklilikleri varmış gibi kullanıyorsunuz ama içine ikinci kez girdiğiniz nehir bile ilk seferki değildir. Çoğunluk kavramaz karşılaştığı şeyleri ne de anlar öğretildiği zaman, yalnızca öyle gözükür. Çemberin başı da sonu da aynıdır. Herakleitos'un varlık anlayışının temelinde yer alan logos sözcüğü çok anlamlı bir terimdir. Logos, söz, düşünme, akıl, oran, ölçü gibi anlamları içerir. Herakleitos'a göre logos evrenin temel düzenleyici ilkesidir. Bu ilke, değişim ve uyum içindeki evrensel düzenin arkasındaki akıl veya mantığı temsil eder. Logos, her şeyin anlamını taşır ve evrendeki değişimin ardında bir düzenin olduğunu vurgular. Herakleitos'taki bilgelik kavramında gördüğümüz, Logos'u anlayan kişinin bilgeliğe ulaşması ve bu bilgeliğin tanrısal, kutsal bir olgu olması da yine özellikle ilk dönem ve son dönem Stoacılıkta karşımıza çıkmaktadır. Ölçülü bir şekilde erdemlere uygun yaşamak ve doğayla uyum içerisinde olmak sonucu elde edilen bilgelik ve ruh dinginliği Stoa felsefesinde önemli bir yer tutmuştur. Tüm bu benzerlik bize Stoacıların, Herakleitos'un düşünce sisteminden fazlasıyla etkilenerek kendi düşünce sistemlerini kurduklarını göstermiştir. İki felsefe ekolü arasındaki bu paralelliğe Stoacı felsefe ele alınırken daha yakından tanık olacağız. Logos kavramı üzerine geliştirdikleri felsefeyi Herakleitos'un bilgeliği ile destekleyen ve kendi bilgelik ekolünü ortaya çıkaran Stoa okulunun ahlak felsefelerinde etkilendikleri bir diğer önemli isim ise şüphesiz tüm Yunan felsefesinde etkisi görmezden gelinemeyecek olan Sokrates olmuştur. Sokrates'in felsefenin yönünü insana çevirmesi, uygulamaya yönelik felsefesiyle pratik yaşam bilgeliğini daha da güçlendirecek ahlak öğretileri ortaya çıkarması, ardından gelecek olan Stoa okulunun da bu öğretilerden beslenmesine olanak sunmuştur. Stoa okulunun oluşumundan yaklaşık bir yüzyıl önce Atina'nın tüm yurttaşlarını etkileyen Sokrates, Stoa filozoflarının erdem ve ahlak görüşlerinde önemli bir etki yaratmış bir filozof olarak karşımıza çıkar. Sokrates'in erdemli bir yaşamın elde edilebilecek en üstün iyilik olduğunu savunduğu eudaimonia kavramı, Stoacı düşünürlerde de kendini gösterir.
Onlar, erdemli ve doğaya uygun bir hayatın bilgelikle birleşerek bireyin en üstün iyiliğe ve mutluluğa ulaşmasını desteklediler. Sokrates, önceki doğa filozoflarından farklı olarak felsefesini insan merkezli bir yaklaşımla geliştirdi. İnsanın içsel huzurunu temel alan bir ahlak felsefesiyle Stoa filozofları ve Sokrates'ten sonraki diğer okullar üzerinde etkili oldu. Bu düşünce akışı Stoacılık ve sonraki felsefi gelişmelerde belirgin izler bıraktı. Stoa okulunun oluşumundan önce Sokrates, Atina'nın tüm yurttaşlarını etkileyen bir filozof olarak öne çıkar. Sokrates, erdemli bir yaşamın en üstün iyilik olarak kabul edildiği eudaimonia kavramını savunur. Bu düşünce Stoa filozoflarında da kendini gösterir. Stoa düşünürleri, erdemli ve doğaya uygun bir hayatın bilgelikle birleşerek bireyin en üstün iyiliğe ve mutluluğa ulaşmasını destekler. Sokrates, felsefesini önceki doğa filozoflarından farklı bir şekilde insan merkezli bir yaklaşımla geliştirir. İnsanın içsel huzurunu temel alan bir ahlak felsefesiyle Stoa filozofları ve Sokrates'ten sonraki diğer okullar üzerinde etkili olur. Bu düşünce akışı, Stoacılık ve sonraki felsefi gelişmelerde belirgin izler bırakır. Adaletli davranmak, Sokrates'in üzerinde durduğu başka bir bilgece tavırdır. Başının belaya gireceğini bildiği halde doğrusundan asla vazgeçmemiştir. Sokrates'e göre adalet bir erdemdir ve erdem de dost olsun, düşman olsun, insanı daha kötü hale getirmeyi değil, daha iyi kılmayı amaçlar. Sokrates, adalet kavramını ölümüyle tüm Atinalılara bir ders niteliğinde anlatmış oldu. Döneminde kimseden korkmadan doğrularını bir bir dile getirmesi bazı kesimleri rahatsız etmiştir. Sokrates'in daimon dediği, ruhundan gelen sesleri vardır. Bu sesler ona göre Tanrı'nın sesidir, kutsal bir sestir. Sokrates, Tanrı'nın sesini kendi içinde duyduğunu söylerken, Tanrılar bizimle konuşurlar, onların söylediklerini biz de işitebiliriz demiştir. Bu sesler çocukluğundan beri onunla konuşmuş ve onu iyi ve doğru olana yönlendirmiştir. Sokrates'in daimonunda, Stoacı düşüncedeki tanrısal aklın evrensel bir paylaşıma sahip olduğu düşüncesini görebilmekteyiz. Sokrates, bu düşüncelerini herkesle paylaşmaktan çekinmemiştir. Bu da Sokrates'ten rahatsız olan bazı kesimlerin işine gelmiş ve onu Atina tanrılarını reddederek yeni tanrılar uydurmakla suçlamalarına olanak vermiştir. Atina tanrılarına saygı göstermemesi, yeni tanrılar uydurması ve gençleri yoldan çıkarması gerekçeleriyle hakkında dava açılmasının önüne geçilememiştir. Sokrates iktidara ulaşmakta, kamusal alanda görevler almakta pek değerli bir şey görmemiştir.
Dahası, onun öğretileri bu tip değerlerden etrafındaki insanları da uzaklaştırmıştır. Ailelerin çocuklarına politik başarı için bir takım dersler aldırdığı ve onları bu makam ve mevkilere yönelmeleri için teşvik ettikleri bir ortamda, Sokrates'in bu tip söylevleri rahatsızlık vermiş görünmektedir. Bunun sonucunda Sokrates, gençleri yoldan çıkaran bir hedef haline gelmiştir. İnsanlarla konuşurken onların bilgisizliklerini ortaya çıkarmış olması, bazı kişilerin gururunu kırmış görünmektedir. Sonuç olarak Sokrates'e karşı düşmanlık besleyen bir grubun ortaya çıktığını görmekteyiz. Olaylar bu şekilde devam etmiş ve Sokrates mahkemeye çıkmıştır. Yargılanma esnasında ne yargıçlardan af dilemiş ne de onlara ılımlı davranmıştır. Sokrates duruşundan ödün vermemiştir. Aslında yargıçların ve kendini suçlayanların yolundan gitmeyi tercih etmiş olsaydı ölüm cezasından kurtulabilecekti. Tüm bu olaylar zinciri esasında Sokrates'e amaç edindiği yoldan geri adım attırabilmek adına düzenlenmiştir. Sokrates, yargılanma sırasında yargıçlarla ders verir nitelikte konuşunca ceza ile ilgili olarak para cezası konuşan yargıçlar oy çokluğu ile sonucu ölüm cezasına çevirmişlerdir. Böylece Sokrates ölüm cezasına çarptırılmıştır. Arkadaşları ve öğrencileri onun yargılanmadan önce de sonra da Atina'dan kaçmasını isteseler de o bunu yapmamıştır. Onlara Daimon'un onu uyardığını ve gitmemesi gerektiğini söylemiştir. Tüm bu okuduklarımıza baktığımızda Sokrates'in ölümü bilerek kendine doğru çağırdığını görmekteyiz. O, tüm Yunan halkına adalet ve erdemlerle ilgili senelerce ders vermiş ve yaşamının son dönemecinde bu kavramları uygulamalı olarak onlara ve daha sonrasında da bize göstermiş olmuştur. Bu adaletsiz yargılanma ve sonucunda ortaya çıkan ölüm cezası ile yaşamına baldıran zehri içerek son vermiştir. Bu olaydan sonra öğrencileri Atina'yı terk etmişlerdir. Devam eden dönemde bu ölümün adaletsizce verilmiş bir karar olduğu yargısıyla ölüm cezasından sorumlu kişiler de yargılanmıştır. Fakat en nihayetinde Sokrates ölmüştür. Bu olay Yunan tiyatrosuna da yansımıştır. Ünlü oyun yazarı Euripides, Palamedes oyununda "Bilgeler bilgesini öldürdünüz Danaolar, Musaların kimseyi üzmemiş bülbülünü öldürdünüz" diyecektir. Sokrates ardında insanlara erdemlerle ulaşabilecekleri mutluluğu ve pratik yaşam bilgeliğini bırakmıştır. Sokrates'in felsefesini benimsemiş öğrencilerinden sadece bir tanesi olan Antistenes öncülüğünde Kinik felsefesi doğmuştur ve bu okul Stoacıların Sokrates öğretilerini öğrenmelerine öncülük etmiştir.
Evet değerli arkadaşlarım, Stoa'nın doğuşunun temel taşlarını oluşturan ve önemli kişiliklerin sadece birkaçından bahsettiğimiz paylaşımımızın bölüm sonundayız. Bir sonraki paylaşımımızı Stoa öncesi Kinik felsefesinden biraz bahsederek Stoa'ya giriş yapacağız. Emeklerimizin karşılığı olan bu paylaşımımızın daha çok insan topluluklarına ulaşabilmesi için bizlere yardımcı olmanızı, beğenip kanalımıza abone olmanızı temenni ediyoruz. Gelecek paylaşımımızda buluşmak üzere.